Çocuklarımız minik oyuncak parçalarını çevrede buldukları boncuk, toka, düğme, iğne gibi nesneleri kulak ve burunlarına sokarak ciddi acil sorunlara yol açabilirler. Göze kaçan bir toz tanesi ya da batan bir cisim ise çıkarılana kadar gergin dakikalar yaşatır. Göze kaçan bir toz tanesi ise yapılacak şey basittir. Göz ışığa doğru çevrilir, alt göz kapağı içine bakılır. Madde görülüyorsa nemli temiz bir bezle çıkarılmaya çalışılır. Bazen üst göz kapağını tutup alt göz kapağının üzerinden geçirmek işe yarar. Göz ovulmamalı, hasta gözünü kırpıştırarak maddeyi dışarıya atmaya çalışmalıdır. Eğer çıkmıyorsa hemen bir sağlık kuruluşuna gitmek gerekir. Sorun metal bir cisimse göze hiçbir şekilde dokunulmaz. Cisim çıkarılmaya çalışılmadan sağlık kuruluşuna ulaştırılmalıdır. Hasta nakli sırasında önlem olarak her iki göz de kapatılmalıdır. Çünkü iki göz birlikte hareket eder. Kulağa kaçan cisimler bazen bir belirti vermeyebilir. Ama kimi durumlarda ağrı, kızarıklık veya akıntı oluşabilir. Kulaktaki yabancı cisimler mutlaka çıkarılmalıdır. Ama cımbız, tığ gibi sivri, delici cisimlerle müdahale edilmez. Su değdirilmez. Hemen bir uzmanın müdahalesi gerekir. Buruna kaçan cisimler burnun diğer tarafı kapatılıp tıkalı taraftan kuvvetlice nefes verilerek çıkartılmaya çalışılır. Bu şekilde çıkmıyorsa çok zorlanmamalıdır. Özellikle yuvarlak cisimler tutulmaya çalışıldığında daha derine kaçabilir. Hemen bir uzmanın müdahalesi gerekir. Çocukların göz, kulak ve burunlarına kaçabilecek maddeleri onların kolayca ulaşabileceği yerlerde bulundurmayın. Çok parçalı oyuncakların üzerindeki yaş uyarılarını dikkate alın. Emekleme çağından başlayarak bebeklerin her şeye dokunup her şeyi tadarak dünyayı keşfetmek istediklerini unutmayın. Çocuklarınızla birlikte sağlıklı günler dilerim.